Günaydın, herkese merhabalar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün şu anda izleyeceğiniz videonun konusu tamamen eğitim üzerine. Bir motor yat ile İstanbul Boğazı'nda yapacağınız seyirlerde neye dikkat etmeniz gerekiyor? Bunları işleyeceğiz. Şu anda Tarabya Oteli'ne kadar çıkacağız. Size Boğaz'daki ince noktaları vesaire bunları göstereceğim. Tabii bugün de bir misafirimiz var. Onunla da birlikte yine e, bir eğitim organize ettik. Bu eğitim üzerinden ufak ufak işleyeceğiz İstanbul'da nelere dikkat etmemiz gerektiğini. Şimdi Kalamış Marina'dan yakıtımızı fullledik ve Boğaz'a doğru yola çıkıyoruz. Henüz makinalarımız daha ısınmadı. Yaklaşık olarak altmış derecelerdeyiz. O yüzden yavaş ilerliyoruz. bin iki yüz devirde yavaş yavaş bir seyir gerçekleştiriyoruz Moda Burnu'na doğru. Ee, misafirimiz yeni bir tekne aldı ve muhtemelen ilk teknesi ve güzel de bir tekne. Teknesi gelmeden önce İstanbul'da ve Adalar bölgesinde nelere dikkat etmesi gerektiğiyle alakalı kendisine kendi teknemizde bir eğitim vereceğiz. Güzel bir gün olacak. Hava sisli bulutlu, çok fazla da sis yok açıkçası. Ee, yağmur bekleniyor öğleden sonra. Fakat teknemiz kapalı kabin olduğu için pek bizi etkileyecek bir durum söz konusu değil. Şimdi yola çıkıyoruz. Dikkat etmemiz gereken ilk noktalardan biri Kalamış bölgesinden doğru e, Boğaz'a çıkarken Haydarpaşa bölgesi. Çünkü Haydarpaşa'da İstanbul Deniz Otobüslerinin iskelesi var. Sürekli deniz otobüsü geliyor. Şehir hatlarının iki tane iskelesi var. Üç tane hat yanaşıyor sürekli. E, tur yol motorlarının iskeleleri var ve aynı zamanda kılavuz kaptanları taşıyan Kıyı Emniyet'in pilotaj bölgesi var. Hatta bakın, dikkat gerektiren noktayı size hemen şöyle göstereyim. Bu şekilde giderken bir anda sağdan önünüze şuradan mendireğin hemen arkasından feribot çıkabiliyor. Bakın hemen sol taraftan da bir tane Turyol motoru geliyor. Tabii bu feribotların dalgaları da bayağı yüksek olduğu için burayı sürekli gözetim altında tutmanız gerekiyor. Hemen arka tarafında bir tane vapur, şehir hatları. Şöyle dalgayı da göstereyim size. Teknenin kafa bayağı girip çıkıyor. Burası dikkat edilmesi gereken ilk noktalardan biri. Şu anda gözümüzün alabildiği noktada iki tane şehir hatları, karşıdan gelen üç, soldan gelenlerle birlikte yaklaşık dört beş tane vapur ve deniz aracı bizi sıkıştırıyor. Bakın hatta arkamızdan da Kırçıloğlu geliyor. Video çekelim derken biz de ufaktan bir aralarına daldık gibi. Size buranın tehlikesini bu şekilde gösterebilirim. Yaklaşık olarak aynı anda altı yedi taneye yakın vapurun, deniz otobüsünün ve motorun arasında kalabilirsiniz. Burada esas daha büyük ve dalgası daha büyük olan ee, tekneler kıyı emniyetin pilotaj motorları. Bunlar yaklaşık olarak bir bir buçuk metreye yakın dalga yapabiliyor. Bunlara dikkat etmek lazım. İlk noktamız burasıydı. Şimdi ikinci nokta Kız Kulesi'ne doğru yükselmek. Hemen etrafımı da kontrol ediyorum bu arada. Havanın genelde sert olduğu ve lodosun etkili olduğu durumlarda bu mendireğin içini kullanıyoruz. Ama bizimle beraber tüm deniz araçları orayı kullandığı için inanılmaz bir yoğunluk oluyor. Hem yoğunluk oluyor hem de tehlikeli oluyor. Şehir hatlarının aynı anda aynı hat üzerinde dört beş tane vapuru, gidenler gelenler, e, tur yolun motorları, bir de biz küçük deniz araçları, yatlar içeriye girince içerisi tam bir keşmekeş. O yüzden çok fazla içeriği acil durumlar olmadığı sürece tercih etmiyoruz. Biz genelde hep dışarıdan gidiyoruz. Bu arada Boğaz'ın kuzeyinden geçiş yapıp güneyden çıkış yapan bu kuru yük gemisi pilotunu indirdi. Şu an Sarayburnu önünde ve şurada görüyorsunuz kıyı emniyetin kırmızı olan pilot motoru önümüzde geçiş yapıyor. Bunlar iki çeşit, bir beyaz ve kırmızı bordolu olanlar ve komple kırmızı olanlar.
İşte görüyorsunuz bu şekilde büyük büyük dalgalar gönderiyor Kıyı Emniyet'in römorkörleri. Arkasında deniz taksi vesaire vesaire. Şimdi üçüncü noktalardan birini gösteriyorum size. Hemen çeviriyorum. Hemen çeviriyorum.
Bastım, sen bastın mı Şefik?
Haydarpaşa Mendirek'in tam çıkış noktası. Bütün deniz araçları buraya giriş yaptığından dolayı soldan gelenler, içeriden çıkanlar, bunların hepsini kollamanız gerekiyor. Önlerinde kalabilirsiniz. Ve hemen haremde arabalı feribot iskelesi var. Oradan kalkan arabalı feribot, hemen Eminönü'nden kalkan, Sirkeci'den kalkan arabalı feribot derken hepsi burayı karıştırıyorlar. Ve tekne sahiplerimizin en zorlandığı yerlerden biri de bu nokta. Hemen Lütfi Kaptan'ın arkasından Kız Kulesi'ne doğru döndükten sonra vapurun gelmesine daha var. Burayı geçmeniz gerekiyor. Kız Kulesi'ne doğru yakın düşmelisiniz. İşte şurada görmüş olduğunuz arabalı feribotlar eş zamanlı olarak Sirkeci'den de kalktığı için T C G Anadolu, Sirkeci'den de kalktığı için burada ayrı bir trafik oluşturuyorlar. Yani Eminönü, Karaköy, Sirkeci, Harem, Kadıköy bu hat arasında inanılmaz bir yoğunluk var. Tekrar söylüyorum, yaklaşık olarak aynı anda vapurlar, yolcu motorları, kıyı emniyetin pilotları, arabalı feribotlar derken bir anda on on iki tane deniz aracının arasında kalabilirsiniz. En dikkat etmeniz gereken noktalardan biri Haydarpaşa Mendirek çıkışı. Bunu çok dikkatli olarak izlemelisiniz.
Köprü giriş yeni İskelede giriş yapıyor. Karaköy'e dönecek köprü girişi.
üç yüz altmış derece etrafınızı iyi görebiliyor olmanız lazım. Kız Kulesi yenilenen görüntüsüyle İstanbul'a eşlik etmeye devam ediyor.
Μας περιμένουμε.
Şu an halka açık. Görüyorsunuz hemen arkada motorlar.
Köprü girişi Şefik.
Oo, bayağı trafik var orada.
Şevket.
Sıra geldi Kız Kulesi'nin çevresine. Kız Kulesi'nin bazı noktalarında derinlikler yaklaşık olarak bir metreye doğru düşüyor Salacak bölgesinde. Şimdi biz Sığlık Feneri'nin oradayız ve yaklaşık olarak kafadan beş mile yakın akıntı yiyoruz arkadaşlar. on ikiye yakın bir hızımız vardı. Şu an yedi nokta dörde düştük. İşte burada bir yardımcı şamandıra ve şamandıranın altındaki akıntıyı görüyorsunuz. Aslında şamandıra çok yerinde duruyor sabit olarak. Ama dibindeki akıntı inanılmaz derecede etkili. Hemen Boğaz'ın incisi. Burada da şu anda akaryakıt tankeri Efesos güneyden çıkış yapacak, aşağı doğru seyir yapıyor. Arkasında kıyı emniyetin römorkörleri kurtarma on eşlik ediyor ona. Hemen akaryakıt tankerinin arkasında da bir trafik yoğunlaştı. Doğal olarak onun geçişini bekliyor herkes. Normalde seyir planlamalarımda Kız Kulesi'ni geçtikten sonra direkt Dolmabahçe Sarayı'na doğru yolumu çeviririm. Hemen Dolmabahçe'nin önünden doğru seyrimi gerçekleştiririm. Fakat bugün ee, çok geniş vaktimiz olmadığından ve eğitim vereceğimizden dolayı gideceğimiz noktaya hızlı gitme durumundayız. O yüzden burundan buruna yapıyoruz ve Ortaköy'e doğru şu an döndük. Yukarıdan aşağıya yine bir gemi daha geliyor. Onun önüne düşmeden, trafik ayrım düzenini tehlikeye sokmadan yolumuza devam ediyoruz. Üsküdar ve Beşiktaş Dentur Avrasya motorlarının deniz hattının tam ortasındayız şu anda. Burada da Avrupa yakasından kıyı seyri yaparken dikkat etmemiz gereken tek nokta İskeleden kalkan yolcu motorları. Çünkü hem boyutları büyük hem görüş alanları bize göre daha dar ve Tornistan'da çıkış yaptıkları için iskelelerden sizi göremeyebilirler. Yani onların sizi değil, sizin onları kontrol ediyor olabilmeniz lazım. Hemen şurada görüyorsunuz Üsküdar İskele. Şu an Beşiktaş İskele'de hemen yan tarafımızda şöyle geçen gemiler. Şurası da Beşiktaş İskele. Görüyorsunuz bunların hepsi gün içerisinde yan taraftaki iskeleleri kullanıp giriş çıkış yapıyorlar buraya. Ortaköy bölgesi yazın sıcak havalarda inanılmaz derecede yoğun oluyor. Çünkü turist akınına uğruyor. Bütün kiralama yapan ticari teknelerin hepsi Ortaköy bölgesinde fotoğraf çekimi gibi olaylardan dolayı beklediği için orası trafikte sezonda çok yoğun. Yani orada sadece tekne yoğunluğuna dikkat etmeniz gerekiyor. Biz şu anda birinci köprünün hemen altındayız. on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nün altındayız. Bu arada rüzgar da şiddetini bayağı bir arttırmaya başladı. Yağmur da bastıracak gibi. Görmüş olduğunuz gibi bir anda sahil güvenlik yüz altı arkamızdan belirdi ve inanılmaz hızlı bir şekilde ve dalgası yine etkileyebilir. Ama olabildiğince kaçıyoruz. Nereye kadar zaten önümüze geçti. Bir şekilde dalgasında kalacağız. üç yüz altmış derece etrafı sürekli izliyor olabilmemiz ve görebilmemiz gerekiyor. Yani İstanbul Boğazı'nın en etkileyici, en can sıkıcı bölümlerinden biri yanınızdan bir anda zıpkın gibi geçen büyük dalgalar çıkaran deniz araçları. Bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ve şu anda sahil güvenliğin dalgası da arkamdan geliyor. Ben de şimdi ne yapıyorum? Teknenin kafasını dalgaya doğru çeviriyorum. Yandan bizi alabora yapmaması için.
Yaklaşık olarak tam beş saat boyunca Yakup Beylerle Boğaz'da inanılmaz güzel bir seyir yaptık. Çok yeri gördük, çok yer gezdik. İnce detaylara dokunuşlar yaptık. Nerede ne var diye anlattık durduk.
Fenerbahçe bana pembe bu.
Ve biz de şu anda İstanbul Boğazı'nda yaklaşık olarak yirmi yirmi iki knot hızla seyrimizi yapıyoruz. Şu anda Fenerbahçe'ye doğru geliyoruz.
Gidiyorum tamam.